Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere Akbük'ün tam merkezinde, tam kalbinde çok güzel havuzlu bir sitede üç artı bir çatı dubleks, yüz seksen metrekare brüt, yüz kırk metrekare net kullanım alanına sahip bir daire tanıtacağız. Dairemizin şu anki güncel fiyatı altı milyon beş yüz bin T L. Gayet geniş bir dairemiz var. dört tane çok büyük balkonumuz mevcut. Arkamda gördüğünüz ortak kullanım yüzme havuzumuz mevcut. sekiz dönüm arazi içerisindeyiz şu anda. Hem villalar hem de sitemizde birçok bloklarımız mevcut. Şimdi daire kısmına gidelim. Bu arada aidatımızı da söyleyelim hemen. Yıllık on beş bin T L, yıllık on beş bin T L üstüne basarak söylüyorum. Yıllık on beş bin T L'lik bir aidatımız mevcut. İskan işlemleri tamamlanmıştır. Kat mülkiyetlidir burası. İskanlı bir yerdeyiz şu anda. İlkokulun hemen yanındayız. Fırınımız var, marketimiz var. Her şeyimiz mevcut. Sahile de yürüme mesafesindeyiz. Denize yürüme mesafesindeyiz. Merkezdeyiz diyebiliriz. Şimdi gelin binamızın önüne geçelim. Dairemize bir giriş yapalım. İçeriye bakalım. Evimizin şu anda giriş kısmındayız. Hemen ben sizi şöyle içeriye doğru davet ediyorum. Bakın hol kısmındayız şu anda. Yusuf Bey bu tarafa alayım. Ben kapımı kapatayım. Geniş bir hol bizleri karşılıyor. Biliyorsunuz Akbük'te e, böyle holü olan evler çok çok az. Tavan yüksekliğimiz de bu arada çok güzel. Evimizin bir masrafı yok. Hemen bu kısma geldiğimizde bu katımızda üç tane odamız, bir ebeveyn banyomuz ve bir ortak banyomuz var. Ben bir ortak banyodan başlamak istiyorum. Evin genel olarak mimari dizaynı bence çok çok güzel. Burada güzel bir küvet var. Bakın bunların bakımları falan her şey yapılmış. Yani evin şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Bavulunuzu alıp gelip konaklayabilirsiniz.
Hemen bu kısımda güzel aynalı bir lavabomuz var. Burada da tuvalet bölümümüz var. Termosifon bölümümüz var. E, kahverengi, açık sütlü kahverengi tonlarında da bir dekorasyonumuz mevcut. Şimdi hemen ilerliyorum. En büyük odamdan başlamak istiyorum. Yatak odasından. Bakın gerçekten bu kadar eşyaya rağmen çok büyük bir alanımız var. Dört kapaklı bir gardırobumuz, ikili bir yatağımız, bebek beşiğimiz var. Hemen merdiven altında da onu da gösterelim mi? Kitaplık olarak çok güzel şu şekilde bir tasarım yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Değerlendirilmiş. Hemen bu kısımda bir makyaj masamız var. Bu evin de aynı zamanda bakın burada iki kanat bir penceremiz var. Bu odanın da pardon. Bu odanın da hemen balkona diğer odayla beraber ortak çıkışı var. Diğer odadan bakacağız ama. Buyurun gelin. Şöyle tavan dekorasyonunu da bir gösterelim çıkarken. Evet şöyle. Burası ebeveyn banyolu odamız. Girişte hemen banyomuzu göstereceğim. Bakın odamızın da küçük bir koridor alanı var. Bu da gerçekten çok güzel bir şey. Hemen bu kısımda duşakabinlik bölümümüz var. bir metreye bir metre diyebiliriz. Lavabo bölümümüz var. Tuvalet bölümümüz hakim. Yine sütlü kahve tonlarında kalebodurlarımız mevcut. Ceviz ağacı e, renginde, ceviz renginde mobilyalarımız var. Burada da yine klimamız mevcut. İkili yatağımız var. Mobi- bu arada gardırobumuz da yine dört kapılı bir gardırop. Yani büyük bir gardırop. Hemen bu kısımdan bahsettim ya, diğer odanın da ortak balkona çıkışı vardı. İşte o balkon, bu balkon. Bakar mısınız? Kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Sitenin güzel konumunda bir daire burası. Sitenin içerisine bakmıyor. Daha özerk bir alana bakıyor. Hemen şuradaki yol kısmına bakıyor. Burası ara, diğer sitenin ara yolu olduğu için işlek bir yol değil. O yüzden aklınız kalmasın. Çok rahat edebileceksiniz. Bakar mısınız? Şurada güzel zeytin ağaçları içerisinde bir alan. Hemen burada da ortak kullanım olan sitenin e, ortak kullanım olan yeri mevcut. Hemen şöyle ilerliyorum tekrar. Hızlı bir şekilde size güzel bir gezi yapmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi diğer odaya geldik. Bakın bu oda, bu pardon <laughs> bu odada e, iki kişilik yatak demeyeceğim. İki tane ayrı tekli yatak alınmış. Yani iki kişilik yataktan daha büyük e, yatağın durumu. E, burada bu şekilde bir yatak var. Üç kapaklı gardırop var. Yine klimamız da bu odamızda mevcut. Avizemiz de gerçekten çok çok güzel. Hemen bu kısımda da şöyle açıyorum. Bu kısımda da gerçekten çok güzel bir balkon detayımız var. Bu evde dört tane balkonumuz mevcut. Bu kısımda deniz tarafına bakan olan balkon. Üst kısımdan da denizi görebilirsiniz zaten ama ben size yine de bu alanları göstermek istiyorum. Hemen şöyle Yusuf Bey'i önden merdivenlerden göndereyim. Ben de arkanızdan geliyor olacağım. Evimizin şu anda üst katına çıktık. Bakın çatı dubleksi dedim ama şu anda en dip noktadayım değil mi? En düşük yer burası bakın. Yani bu şekilde benim boyum, benim boyum bir yetmiş, şu anda bile değemiyorum. Gerçekten güzel bir alanı var ve merdiven detayları da gerçekten çok güzel. Basamak genişliği harika. Hemen bu kısımda bir tuvalet, bir lavabo. Zaten misafir alanı olduğu için gayet yeterli. Aynı zamanda tuvalet ve lavabonun da bulunduğu kısım çok güzel. Yani mutfak ve salona hani böyle direkt değil de şu alanın genişliğinden kaynaklı ara bir kısımdan çıkmış gibi oluyorsunuz. Çünkü evimiz de bayağı bir geniş bir ev. Gayet güzel. yüz seksen metrekare brüt mevcut. yüz kırk metrekarede netimiz mevcut evimizde. Şu anda salon kısmındayız. Burada iki tane üçlümüz var, klimamız var. Büyüklüğü zaten siz de farkındasınız. Hemen bu kısımda mutfak kısmına şöyle bir bakalım. Mutfakta gar, e, gardırop diyeceğim. <laughs> Dolaplarımız gerçekten çok iyi konumda. Çok iyi durumda dolaplarımız. Hiçbir problemi yok. Bir buzdolabımız var burada. Yine bu kısımda da bir e, dokunmatik ocağımız mevcut. Hemen önce o balkona mı çıkalım? Oraya çıkalım. Evet. Hemen site tarafına doğru bakan balkona çıkıyoruz. Bu ikili balkonlar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü bir taraf güneş alıyorken bir taraf almıyor. O yüzden rahat oluyor. Hemen bu kısımda şurası zaten havuz kısmı. Bulunduk orada da. Hemen bu kısımda durduk. Bu oraya da gidip gelip havuzunuza girebilirsiniz. Burada dağ manzarasını görüyorsunuz. Gayet ferah bir alanımız var bu kısımda. Mesela şöyle siz de tentenizi yaptırabilirsiniz. Dilerseniz sitede bakın şu ilerideki balkon kısmına da bakabilirsiniz. Orada da bu kısımlar kaldırılıyor. Teraslar büyüyor. Siz de yaptırabilirsiniz isterseniz. Şu anda e, orijinal hali bu şekilde. Zaten kat mülkiyetli olduğunu da söylemiştik. Hemen karşı balkona geçiyoruz. Bu kısımda da, burada da gerçekten güzel geniş bir balkon detayımız var. Hemen bu kısımda da denizi ben buradan görüyorum ama kameradan <laughs> gösterebiliyor muyuz? Denize çok yakın mesafedeyiz çünkü. Her yere yürüme mesafesindeyiz. İlkokul, market, değil mi? Sağlık ocağı, deniz, merkez, her yere yürüme mesafesi, pazar, her yere yürüme mesafesindeyiz. Burada hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. Oturmuş bir site, problemsiz bir site, iskanlı, kat mülkiyetli bir site. O yüzden gayet hoş, gayet güzel bir yerdeyiz. Şu andaki buranın satış rakamı altı milyon beş yüz buranın satış fiyatı. Şu anda Yusuf Bey bana söylüyor. Çok güzel bir rakam Akbük için. Eğer ki bu dairenin sahibi siz olmak istiyorsanız buraya bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçısı sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Dilerseniz açıklama kısmında linklerini paylaştım. Çok kolay bir şekilde tıklayıp oradan da takip edebilirsiniz.
YouTube sayfamıza, Akbük Emlakçısı YouTube sayfamıza abone olmayı unutmuyoruz. Fırsat, avantaj, her şey içerisinde sayfaya biz paylaşım yapıyoruz. Bunları takip etmek için abone oluyorsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.